Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda sizlere Instagram hikayesini WhatsApp'ta müzikli bir şekilde nasıl paylaşabiliriz sizlere onu çok basit bir yöntemle göstereceğim. Videomuzu sonuna kadar izlemeyi unutmayın arkadaşlar. İlk olarak Instagram'a giriyorum arkadaşlar. Buradan hikaye oluştur diyorum. Yalnız ben daha önceden oluşturdum. Örneğin buradaki hikayemi indirmek istiyorum arkadaşlar. Burada daha burada arkadaşlar aşağıda gönder seçeneğine basıyorsunuz ve bağlantıyı kopyala seçeneğini göreceksiniz. Bağlantıyı kopyala seçeneğini bir kere basıyorsunuz. Bastıktan sonra buradan çıkıyorum. Tarayıcıma geliyorum. Tarayıcıma geldikten sonra burada arama bölümüne Snap Insta arkadaşlar. Evet, Snap Insta yazıyorsunuz. Burada ilk sayfada zaten çıkacak snap nokta insta nokta app diye. Burada arkadaşlar kopyaladığınız linki buraya yapıştırıyorsunuz ve download seçeneğine basıyorsunuz. Bastıktan sonra burada hikayeniz arkadaşlar mutlaka görünecek. Yalnız Instagram'ınızın herkese açık olup olmadığını mutlaka bakın. Herkese açık olması gerekiyor Instagram'ınızın, bilginiz olsun. Download videoya basıyorum. Bastıktan sonra arkadaşlar indirilsin mi diyor. İndir diyorum. Daha sonra burada indirilenler klasörüne geliyor. Şu şekilde paylaş seçeneğine basıyorum. Paylaş seçeneğine basıyorum. WhatsApp diyorum arkadaşlar. Durumum diyorum. İleri diyorum. Bu şekilde ileri diyorum. Gönderiliyor diyor arkadaşlar. Evet, bu şekilde arkadaşlar WhatsApp'tan da kontrol edeyim. Müzikli bir şekilde hikayemiz paylaşılmış. Müzikli bir şekilde hikayemiz paylaşılmış oluyor arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.